Merhaba arkadaşlar, yine sizlerle çok güzel bir projeye başlayacağız kısmet olursa. Görmüş olduğunuz gibi lastik çalışmamı hazırladım. Hemen sizlere bu örgüde neleri kullanacağımızı, hangi teknikleri paylaşacağımızı kısaca belirtmek istiyorum. Öncelikle ipimiz iki yüz gramı, pardon yüz gramı iki yüz elli metre uzunluğunda olan antibakteriyel bir ip olan Himalaya Everyday Anti-Pilling ipini kullanıyorum. Renk numarası yetmiş bin dört yüz otuz altı. Şöyle, e, üç yetmiş beş, üç buçuk, dört numaralı şişle, e, rahatça kullanabileceğiniz bir, e, çalışma bu. Benim şişim üç yetmiş beş olduğundan dolayı üç buçukta da çalışabilirsiniz, dört numaralı şişle de çalışabilirsiniz. E, lastik çalışmasında bakın Aslı Hırka'da kullanmış olduğumuz tekniği kullandım burada ben. Burası örgümüzün ön yüzü, burası da bakın arka yüzü. Normalde bir ters bir düz örgü örmüş olsaydık bu şekilde gözükecekti. Ama Aslı Hırka'nın çalışmasını yaptığımız teknikle ördüğümden dolayı örgümüzün görüntüsü bir düz bir ters lastik olmasına rağmen bu şekilde gözükmekte. Aramıza yeni katılan arkadaşlar Aslı Hırka'nın lastik çalışmasını bilmediklerini düşündüğümden dolayı hemen şöyle kısaca kabaca üzerinden geçmek istiyorum. Normalde, e, bütün ilmeklerimizi atıyorsunuz. doksan iki tane ilmek çalışacağız bu çalışmada. E, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Arka yüzden bunu kurulumunu yapıyorsunuz. Bütün ilmekleri bir düz, bir ters şeklinde örüp geliyorsunuz ön yüze. Ön yüzdeki düz olan ilmekleri örmeden alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Daha sonra o iki ilmeği sökeceğim zaten. Kenar ilmeğini aldıktan hemen sonra bakın ilk ilmeğim düz. Bunu örmeden alıyorum. Şurada ipim arka tarafta kalmış. Evet. Düz ilmeği hep böyle örmeden ipiniz arka yüzde olacak şekilde, ters ilmeğiniz ise normal ters ilmeği örecek şekilde alacaksınız. Tekrar ipinizin yönünü değiştirip düz ilmeğinizi örmeden alıp tekrar ters ilmeğe geçeceksiniz. Şimdi ben bu ilmekleri tabii doğal olarak sökmem gerekiyor ki modelde buradaki alanda şaşma yapmayalım. Tekrardan sol şişimize bu ilmeğimizi aktaralım. Şimdi kalın bir lastik çalışması uyguladım. Görmüş olduğunuz gibi böyle üç parmak bakın. Benim parmaklarımda üç parmak. Hemen saymak istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on sıra. Buradaki düz ilmek lastiklerini sıralayacaksınız. on sırayı tamamladığınız takdirde tekrardan ön yüze geleceğiz ve çalışmamıza başlayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden aldıktan hemen sonra ön yüzde yapıyoruz bu işlemi. Birinci, üçüncü ve beşinci sıralar aynı gidecek. Öncesinde bir tane örmeden aldığımız ilmeği Hemen ipin yönünü değiştirerek altı tane ters ilmek çalışacağız. Bu arada atlamış olduğum şey, model on dört ve on dördün katları artı altı ilmek artı iki ilmek şeklinde şekilleniyor. on dört, on dört, on dört artı altı artı iki. Bakın sekiz demiyorum. altı ve iki. Şimdi hemen başlıyoruz. altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı ilmeği ters ilmek olarak konumlandırdım. Bir tane şöyle ipin yönünü değiştirerek örmeden aldığım bir tane düz ilmeğim var. Şimdi ilmeklerimi düz ilmek olarak öreceğim. Gene altı tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir tane düz ilmek. Tekrardan bir altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir tane düz ilmek. altı tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir tane düz ilmek. Tekrar ipimin yönünü değiştirdim. altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimin yönünü değiştiriyorum. Örmeden aldığım bir tane düz ilmek. Ters ilmeklere geçiyoruz. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Düz ilmekteyiz. Ters ilmeklerimizi ördük çünkü. altı tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ilmek. Bir tane örmeden aldığım düz ilmek. İpin yönünü değiştirdim. altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpin yönünü değiştirdim. Örmeden aldığım düz. altı tane tekrardan düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir tane düz ilmeğim. Tekrar altı tane ters ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir düz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek. Örmeden aldığım bir tane düz ilmeğim. Tekrardan ters ilmekler. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpin yönünü değiştiriyorum. Örmeden aldığım bir düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örmeden aldığım bir düz ilmek. İpin yönünü değiştirdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kenar ilmeğim. Bunu düz ilmek olarak örüyorum. Şöyle ve bu sırayı böylelikle bitiriyorum. Şimdi birinci, üçüncü, beşinci ve yedinci sıralar hep bu şekilde konumlanacak. Arka yüzdeki hemen işlemimiz. Bu kenarları e, haroşa olarak çıkalım. Şimdi e, ön yüzde düz ilmek olarak ördüm. Arka yüzdeyim, tekrardan düz ilmek olarak alıyorum ama örmüyorum bakın. Şöyle ip de kaçtı. Düz ilmek olarak ördüm ve arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane düz ilmek. Ön yüzde örmeden aldığım buradaki ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum. Bir ters. Şimdi altı tane ters ilmeğim arka yüzde. Örmeden aldığım bir tane düz ilmeğimle beraber bunu bir diye sayacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer örmeden aldığım düz ilmeğimle beraber sekiz tane ters ilmek. Bakın altı tane düz, sekiz tane ters ilmeğim oldu. Hemen devam ediyorum. Tekrar altı tane düz ilmek. bir, iki, üç, dört, beş, altı düz ilmek. Tekrar örmeden aldığım düz ilmeğime geldim. Hemen ipimin yönünü değiştirdim ve ters ilmek olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinci ilmeğim ön yüzde örmeden aldığım düz ilmek. Bu şekilde sıra sonuna kadar altı düz sekiz ters ilmek olarak örgümüze devam ediyoruz. Tekrardan ön yüzde yapacağımız işlem kurulumun aynısı. Birinci sıra ördük. Şimdi ikinci sırayı gösterdim sizlere. Üçüncü sıra ön yüz. Aynı işlemi tekrarlayacağız. Demin sıraladığımız işlemi. Tekrar e, ön yüze geleceğiz.